Değerli arkadaşlarım, bugün matem günümüz. Avrupa'nın en çok iş kazası yaşanan ülkesinde bir büyük ihmal ve sömürü düzeni içinde onurlarıyla çalışırken 301 insanımızı Hakk'ın rahmetine gönderdik. Onlar yüz karası değil, kömür karası, böyle kazanılır ekmek parası diyenlerdi. Onlar alın terini ekmeğe katık eden insanlardı. Değerli arkadaşlarım, bugün matem günümüz. Şimdi Soma'da yitirdiğimiz aziz şehitlerimizin isimlerini tek tek okuyarak onları anacağım. Konuşmamın sonuna kadar hepinizi Mevlüt Aslanoğlu ve şehitlerimiz için, maden şehitlerimiz için saygı duruşuna davet ediyorum. Abdullah İnal, Balıkesir. Abdullah Özdemir, Manisa. Abdullah Sivri, Manisa. Abdülmütalip Akay, İzmir. Adem Abokan, Manisa. Adem Çetiner, İzmir. Adem Varol, İzmir. Ahmet Akbulut, Manisa. Ahmet Akdemir, Manisa. Ahmet Ali Aslan, İzmir. Ahmet Avcı, Balıkesir. Ahmet Bal, Manisa. Ahmet Çelik, Adana. Ahmet Ergün, Kütahya. Ahmet Erol, Çorum. Ahmet Gülcü, Manisa. Ahmet Güven, İzmir. Ahmet Kaya, Manisa. Ahmet Soluk, Kütahya. Ahmet Şen, İzmir. Ahmet Varal, Manisa. Akif Doruk, Manisa. Ali Uçak, Manisa. Ali Çiftçi, Manisa. Ali Gül, Balıkesir. Ali Kavas, Manisa. Ali Kilit, Zonguldak. Ali Şahin, Balıkesir. Ali Şentürk, Kütahya. Ali Yanar, Kütahya. Ali Yüksel, Manisa. Arif Demir, Balıkesir. Aşkın Koyun, Balıkesir. Aydın Özgün, Bartın. Ayhan Avcı, Balıkesir. Bayram Ali Dağlı, İzmir. Bayram Bayındır, Manisa. Bayram Erol, Manisa. Bayram İndirik, İzmir. Bayram Parça, Manisa. Beytullah Çakır, İzmir. Bilal Ay, İzmir. Bilal Bilgi, Manisa. Bilal Malkoç, Balıkesir. Burak Karayer, Çankırı. Celal Sevinç, Manisa. Cemal Kaya, Balıkesir. Cemal Yıldız, Soma.
Cemil Taşdemir, Balıkesir. 50 Cengiz Çantal, Balıkesir. Cengiz Kargı, Kütahya. Cengiz Şimşek, Manisa. Davut Ağız, Kütahya. Davut Çeçen, Kütahya. Davut Duran, Kütahya. Davut Köse, Manisa. Doğan Yıldırım, İzmir. Dursun Demircan, Manisa. Emin Esen, Manisa. Emin Kurt, Balıkesir. Emin Mazı, Balıkesir. Emrah Çakır, Balıkesir. Emrullah Armut, Hakkari. Engin Yıldırım, Kütahya. Ercan Cezeli, İzmir. Erdal Demirel, Aydın. Erdoğan Köse, Manisa. Erdoğan Merdin, İzmir. Erdoğan Sevben, Balıkesir. Erdoğan Koyakkaya, Kütahya. Erdoğan Akkuş, Balıkesir. Ergün Sidal, İzmir. Erkan Altuntaş, Zonguldak. Erkan Doğdu, İzmir. Erol Işık, Manisa. Erol Uysal, İzmir. Ersan Çetin, İzmir. Ersin Keçeli, Manisa. Evren Sarı, İzmir. Faruk Karahan, Balıkesir. Fatih Köse, Kütahya. Fedai Bozdağ, Balıkesir. Ferhat Avkaş, Manisa. Ferhat Canbaz, Manisa. Ferhat İren, Manisa. Ferhat Tokgöz, Manisa. Feridun Çelik, Balıkesir. Gafur Şen, Manisa. Gazi Osman Sümer, Isparta. Gökhan Yılmaz, İzmir. Göknur Kocagedik, Manisa. Güngör Kayrak, İzmir. Hakan Taşdemir, Balıkesir. Hakan Uçkun, Manisa. Hakkı Doğansal, Manisa. Halil Ergöz, Manisa. Halil İbrahim Doğan, Balıkesir. Halil İbrahim Hamurcu, Kütahya. Halil Koca, Akhisar. 100. Halil Şebik, Balıkesir. Harun Keskin, İzmir. Hasan Akkaş, Manisa. Hayri Türker, Balıkesir. Hayrullah Baygül, Balıkesir. Himmet Anaçlı, Manisa. Hüseyin Avkaş, Manisa. Hüseyin Dalbudak, İzmir. Hüseyin Demir, Manisa. Hüseyin Kılınç, İzmir. Hüseyin Kılınç, İzmir. Hüseyin Top, Balıkesir. İbrahim Biçer, Manisa. İbrahim Çelik, Denizli. İbrahim Çırak, Uşak. İbrahim Duman, Manisa. İbrahim Gezer, Manisa. İbrahim Gökçe, İzmir. İbrahim Kutbey, Balıkesir. İbrahim Salgın, İzmir. İbrahim Sungur, Kütahya. İdris Arslan, Balıkesir. İdris Duran, Balıkesir. İlkay Yıldırım, İzmir. İlyas Özkan, Kütahya, İlyas Yıldırım, Manisa, İsa Aldemir, Balıkesir, İsa Çalış, Manisa, İsa Sadan, Ordu, İsa Sevben, Balıkesir, İsmail Aslan, Kütahya, İsmail Aslan, İzmir, İsmail Canbal, Manisa, İsmail Çata, Soma, Manisa, İsmail Coşkun, Manisa, İsmail Değirmen, Balıkesir, İsmail Gezer, Balıkesir, İsmail Gürpınar, Kütahya, İsmail Kalkan, Kütahya, İsmail Kutlu, Balıkesir, İsmail Öztürk, Kütahya, İsmail Şengül, Balıkesir, İsmail Tulum, Balıkesir, İsmail Yıldırım, Çorum, İsmet Yılmaz, İzmir, Kader Yıldırım, Manisa, Kadir Özel, Balıkesir, Kamber Çağlar, Kütahya, Kamil Çal, Manisa, Kazım Softa, Manisa, 150, Kazım Karaçoban, Balıkesir, Kemal Çoban, Manisa, Kenan Akdeniz, Manisa, Kenan Aksoy, İzmir, Kenan Avcı, Zonguldak, Koray Karadağ, Manisa, Mahmut Akbulut, Balıkesir, Mehmet Akif Günaydın, Balıkesir, Mehmet Ali Özcan, Balıkesir, Mehmet Ateş, Manisa, Mehmet Azman, Manisa, Mehmet Çelik, Balıkesir, Mehmet Efe, Balıkesir, Mehmet Emin Çardak, Manisa, Mehmet Eser, Balıkesir, Mehmet Gülşen, Kütahya, Mehmet Şentürk, Manisa, Mehmet Yavaş, Manisa, Mehmet Yetim, İzmir, Mesut Memiş, Balıkesir, Mesut Özkoç, Manisa, Metin Burmalı, Balıkesir, Metin Uslu, Kınık, Mithat Özdilek, Bartın, Muhammed Arslancan, Manisa, Muhammed Çağan, Balıkesir, Muhammed Girgin, Balıkesir, Muharrem Çiçekli, Balıkesir, Muharrem Şen, Zonguldak, Muhsin Taş, İzmir, Murat Avcı, Manisa, Murat Gezgin, İzmir, Murat Gümüş, Manisa, Murat Kandemir, Balıkesir, Musa Sarı, Manisa, Musa Karaçoban, Balıkesir, Mustafa Çalı, Balıkesir, Mustafa Dağlı, İzmir, Mustafa Fenerli, Balıkesir, Mustafa Kaya, Mersin, Mustafa Kocabaş, Manisa, Mustafa Korkmaz, Manisa, Mustafa Sedat Toprak, Balıkesir, Mustafa Türkan, Balıkesir, Muzaffer Eren, Manisa, Mücahit Yardımcı, İzmir, Nihat Kayrak, İzmir, Niyazi Bayram, Balıkesir, Niyazi İzmir, İzmir, Niyazi Kurban, Balıkesir, 200, Numan Kandemir, Kütahya.
Nuran Yankın, Manisa. Nurettin Kara, Zonguldak. Nurettin Yıldız, Balıkesir. Nurullah Köse, Manisa. Okan Merdim, İzmir. Orhan Öksüz, Manisa. Osman Fındık, Manisa. Osman Özgün, Bartın. Osman Şam, Manisa. Ömer Afacan, Balıkesir. Ömer Elibol, Kütahya. Ömer Özcan, Manisa. Özay Eren, Balıkesir. Özcan Bozdağ, Balıkesir. Özcan Öncü, Balıkesir. Özcan Sarı, Manisa. Özgül Çiftçi, Manisa. Özgür Çevirgen, İzmir. Ramazan Aldemir, Balıkesir. Ramazan Çakır, İzmir. Ramazan Çatar, Çorum. Ramazan Doğan, Manisa. Ramazan Kökçü, İzmir. Ramazan Mercan, Manisa. Ramazan Savaşan, Balıkesir. Ramazan Sökmen, Manisa. Ramazan Şahin, Balıkesir. Ramazan Uçkun, Balıkesir. Ramazan Ünal, Zonguldak. Ramazan Yavaş, İzmir. Recep Aldemir, Balıkesir. Recep Gümcür, Manisa. Recep Terzi, Manisa. Recep Türk, Kütahya. Remzi Artar, Balıkesir. Rıdvan Kazancı, Karabük. Rıdvan Koçhan, Manisa. Ruhi Dağlı, İzmir. Saadettin Yılmaz, Manisa. Sadık Akdağ, İzmir. Sadık Çakır, İzmir. Sadi Almaz, İzmir. Sadrettin Güngör, Balıkesir. Saffet Şahin, Balıkesir. Saim Özcan, Balıkesir. Sait Karaca, Balıkesir. Sami Yıldırım, İzmir. Sebahattin Aydın, Balıkesir, 250. Sefer Hazar, Manisa. Sefer Yayla, Balıkesir. Selahattin Kayrak, İzmir. Selami Tizel, Kütahya. Semai Aktaş, Manisa. Serkan Buran, İzmir. Balıkesir Güneş, Balıkesir. Seyit Ali Çetin, Kütahya. Sezai Kılınç, İzmir. Sinan Yılmaz, Manisa. Suat Esen, Manisa. Süleyman Akçan, Kütahya. Süleyman Aldemir, Balıkesir. Süleyman Çata, Manisa. Süleyman Kandemir, Manisa. Süleyman Tunahan Ulusoy, Kütahya. Şaban İlçi, Manisa. Şahin Aydın, Balıkesir. Şavki Değirmen, Manisa. Şenay Baygül, Balıkesir. Şerafettin Girgin, Balıkesir. Şerif Genç, Kütahya. Şerif Gezgin, İzmir. Şevket Şaban, Balıkesir. Şinasi Tokmak, Manisa. Tebip Kaska, Manisa. Talip Özten, Kütahya. Tayyip Şenlik, Manisa. Tezcan Şentürk, Manisa. Tolga Özcan, Manisa. Tuncay Sidal, İzmir. Tuncay Şahin, İzmir. Tuncer Ülhan, Kütahya, Turgay Yağcı, Manisa, Turgut Yılmaz, İzmir, Uğur Canbey, Manisa, Uğur Çolak, Manisa, Veysel Arkan, İzmir, Yahya Aybak, Kütahya, Yıldırım Güney, Manisa, İzmir Çiftçi, Manisa, Yılmaz Erol, Balıkesir, Yunus Yılıncı, Balıkesir, Yüksel Akçan, Kütahya, Yüksel Cangül, Manisa, Yüksel Yaşar, Balıkesir, Zabit Ataş, İzmir, Zekeriya Kuzu, Manisa, Zeki Coşkun, Balıkesir, Zeki Gezer, Balıkesir, Savaştepe, 300, Zeynel Uzar, 301, Zühtü Yıldırım, Manisa. Değerli arkadaşlarım, bugün matem günümüz. Söylenecek her söz yaşadığımız bu acı hakikat karşısında aciz kalır. Sadece söyleyeceğim şudur. Aziz şehitlerimiz, ülkenin vicdan sahibi, bütün güzel insanları adına, insanlık adına, aziz ruhlarınızdan af diliyorum. Hakkınızı bize helal ediniz. Allah'ın ve yüce milletimin önünde söz veriyorum ki, geride bıraktığımız yetimlerinizin, gözü yaşlı eşlerinizin, gözü yaşlı ana ve babalarınızın haklarını her ne pahasına olursa olsun sonuna kadar aramak bizim namus borcumuzdur. Hepinize şükranlarımı sunuyorum değerli arkadaşlarım. Hepimizin başı sağ olsun.
Birleşimi kapatıyorum.